Herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Çopur Hocanız ve bugün LGS 2026 konu anlatım serimizde 4. bölümümüz ile devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerin böyle ya ne zaman gelecek bu sorular diye merakla beklediğiniz bir gündeyiz. EBOB problemlerini işleyeceğiz arkadaşlar. Kolay değil. Yani kolay değil derken mantığını anlamak kolay değil ama o kadar pratik haliyle sizlere göstereceğim ki olayı bir çırpıda bitireceksiniz. Öğrencilerimden belki de bana en fazla gelen problemlerden biri şu. Hocam problemi okuduğum an evet EBOB mu EKOK ne kullanmam gerektiğini hala çözemedim. İşte bunu bugün çözeceğiz bak. Bugün bu problemi çözeceğiz arkadaşlar. Hangisinde EBOB, hangisinde EKOK kullanman gerektiğini çok rahat bir şekilde kavramış, anlamış olacaksın diyelim. Hemen video ders kitabımızdan sayfa 9'u açalım. Ne diyoruz arkadaşlar? Elimizde kalem, önümüze notlar gelsin sorular. Şimdi bir arkadaşım önce EBOB ve EKOK arasındaki farkı iyi anlayabilmek lazım. EBOB ne arkadaşım? Bak tanımından olaya çıkman lazım. En büyük ortak bölen. Bak en büyük ortak bölen neyle bitiyor? Neyle bitiyor? Bölen. Bir bütünümüz varsa ve bu bütünü biz eşit bir şekilde bölüyorsak, parçalara ayırıyorsak, kesiyorsak kullanacağımız kuralımız EBOB. Bir bütünümüz olacak ve bu bütünü eşit bir şekilde, bak burası çok önemli arkadaşım. Eşit bir şekilde bölüyorsak, parçalıyorsak, ayırıyorsak, kesiyorsak EBOB kullanmamız lazım. Bir bütünü bölme, parçalama, ayırma, kesme işlemlerinin tamamında EBOB kullanıyoruz. Hocam EKOK ne? Hani bugün EKOK'un günü değil ama onu da anlatalım. EKOK tam zıttı arkadaşım. Orada bir birleştirme var. Bir şeyleri birbirine eşitleme var. Bir araya getirme var. Yani birine bölüyorsun, birine birleştiriyorsun ya. Bu kadar basit. Kafanı bu kadar kurcalayacak bir şey değil aslında. Ha, bölüp bölmediğini nasıl anlayacaksın? Birleştirip birleştirmediğini nasıl anlayacaksın? Soru metninden. Bol soru çözmek bize bu işi kolaylaştıracak. Mesela bir soruya bakalım. Yasin öğretmen elinde bulunan 40 mavi, 100 sarı kalemi birbirine karıştırmadan eşit sayıda olacak şekilde gruplandırarak kutulara koymak istiyor. Ya arkadaşım diyor ki mavileri ve sarıları kendi içerisinde gruplandırarak kutulara koyacaksın. Yani bunları eşit bir şekilde böleceksin demek istiyor sana. Bunları eşit bir şekilde gruplandıracaksın. Buna göre Yasin öğretmen en az kaç kutuya ihtiyacı vardır? Ya diyor ki 40 ve 100'ü gruplara ayıracaksın, böleceksin, parçalayacaksın, ayıracaksın diyor. 40 ve 100'ün EBOB'unu al diyor. Hemen biz burada 40 ve 100'ün EBOB'unu alalım. Hocam 40 ve 100'ü yazdık. Çizgimizi çektik. Hemen 2'ye bölüyoruz burası. 20, 50. Aynı anda böldü. Hocam bir daha 2'ye bölüyoruz. Burası 10, burası 25. Aynı anda böldü. Hocam 5'e bölüyoruz. 2 ve 5. 2 ve 5'i aynı anda bölen değerimiz yok. 2 çarpı 2 çarpı 5 dediğimiz zaman burada elde edeceğimiz değerimiz 20'miz ne? Ben bunu okulda çok fazla yapıyorum. Çok komik oluyor. Bu 20 ne diyorum? EBOB hocam diyor. Ya EBOB değil işte. Nasıl hocam EBOB değil ya? Tamam EBOB da yani buradaki bulduğumuz probleme göre söyleyemedim. <laughs> Buradaki probleme göre 20 direkt bizim EBOB diyebileceğimiz bir ifade değil. 20 neyi biliyor musun?
Kutulara koyacağımız kalem sayısı. Kutulara koyacağımız kalem sayısı. Bu şekilde ifade etmemiz lazım. Soruya göre bu değişkenlik gösterebilir. EBOB doğru ama direkt EBOB demeyeceksin burada 20'ye. Hocam 40 tane mavi kalemimiz var. Biz bunları 20'li bir şekilde gruplandırırsak 2 kutuya ihtiyacım var. Hocam 100 tane sarı kalemimiz var. Biz bunları 20'li bir şekilde gruplandırırsak 5 tane kutuya ihtiyacım var. 2 artı 5 dediğimiz zaman toplam 7 tane kutuya ihtiyacımız var. Bu arkadaşım olayın mantığı ve özü bu. Dikkat etmeniz gereken kısım da burası. Anlatmaya çalıştığım yer burası. Burada EBOB'u bulduk 20. Hocam EBOB 20. Lan EBOB 20 de arkadaşım burada soruya göre bakacaksın. Soruya göre buradaki 20 kutulara koyman gereken en fazla kalem sayısı. Neden en fazla kalem sayısını alıyorum? Kutu sayısını en az istediği için. Buradaki bağıntıyı doğru kurabilmen lazım. Geldik 7. soruya. Bak soruyu iyi anlamak lazım. 36 ve 48 litrelik ayranlar birbirine karıştırılmadan en büyük hacimli şişelere eşit olarak doldurulacaktır. Şişelerin tanesi 7 TL'den satılacağına göre tüm şişelerin satışından en az kaç TL gelir elde edilir? 36 ve 48 litrelik ayranlarımız var. Hayal etsene böyle büyük şişelerin içerisinde. Bunları eşit bir şekilde eşit hacimli bir şişelere dolduracaksın. Paylaştıracaksın. Böl, parçala, ayır, kes. EBOB arkadaşım. O zaman 36 ve 48'in EBOB'unu alalım. Hocam 36 ve 48'i yazıyoruz. Çizgimizi çekiyoruz. Diyoruz ki 2'ye böldük. Burası 18, burası 24. Aynı anda böldük. 2'ye böldük 9, 12. Aynı anda böldü. 3'e bölüyorum 3, 4. Aynı anda böldü. Aynı anda bölen değerlerim 2 çarpı 2 çarpı 3. Buradaki değerimiz 12. 12 ne? Hemen cevaplar geliyor. EBOB. Hayır, <laughs> EBOB değil arkadaşım. 12 neyi biliyor musun? Bir şişenin alabileceği en fazla ayran miktarı litre olarak. Bir şişemiz, hani eşit şişelere paylaştıracağız ya. Bu şişelerden bir tanesinin alabileceği en fazla litre 12 litre. O zaman kaç adet şişeye ihtiyacım olduğunu bulabilirim. Nasıl bulacağım? 36'yı 12'ye böleceğim. Diyeceğim ki 3 tane şişeye ihtiyacım var burada. Ve aynı şekilde 48'i 12'ye böldüğümüz zaman diyeceğim ki 4 tane de buradaki şişeye ihtiyacım var. 3 artı 4'ten toplam 7 tane şişeye ihtiyacım var. Tamam. Tanesi 7 liradan satılıyormuş. 7 tane şişemiz var. 7 çarpı 7 dediğimiz zaman toplam gelirimiz en az 49 TL'dir. Mantığı da tamamen budur arkadaşım. Böl, parçala, ayır, kes, EBOB. Böl, parçala, ayır, kes, EBOB. Ne diyor 8. sorumuz? Aşağıda verilen 120 santim ve 140 santim uzunluğunda iki tel artmayacak ve eşit uzunlukta olacak şekilde kesilecektir. Böl, parçala, ayır, kes. Bak bir bütünümüz var. Bunu biz kesiyoruz arkadaşım. Parçalara ayırıyoruz. Buna göre en az kaç kesim, burada renklendirmem lazım. Kaç kesim işlemi yapılacağını bulalım. Bu soru kıl bir soru. Bak bu soru kıl bir soru. Kesim işlemi diyor, bu farklı bir şey. Şimdi anlatacağım. Hemen 120 ve 140'ın EBOB'unu alalım.
Hocam 120 yazdık, 140'ı yazdık. Çizgimizi çektik. 2'ye böldük. Burası 60, burası 70. Aynı anda böldü. 2'ye böldük. Burası 30, burası 35. Aynı anda böldü. Bir de 5'e böldük. Burası 6, burası 7. Aynı anda böldü. 2 çarpı 2 çarpı 5 dediğimiz zaman elde edeceğimiz değerimiz 4 çarpı 5'ten 20. Hocam bu 20 ne? Bak 20 EBOB doğru ama bu 20 buradaki soruya göre her bir parçamızın uzunluğu. Biz bunları 20, 20, 20, 20, 20, 20, 20 santim parçalara ayıracağız. Unutma, santimle santimin EBOB'unu veya ekokunu alıyorsan elde ettiğimiz değerin de ölçü birimi santimdir. Bu önemli bir kavram arkadaşım. Şimdi 120 ve 140'ı biz 20, 20, 20, 20, 20, 20, 20 santim parçalara ayıracağız. Hocam hemen biz burada 120'yi 20'ye bölelim. Ne diyeceğiz? 6 parça elde ettik diyeceğiz. Doğru. Hocam hemen biz burada 140'ı 20'ye bölelim. 7 parça elde ettik diyeceğiz. Tamam. Birçok öğrencim diyor ki 6 artı 7 13. Şıklarda var mı? Var. Yapıştır geç. Sazan.avi. Helal olsun arkadaşım. Sazanlandın. Hayırlı olsun. Sazanlandın. 6 artı 7 13 diye atlamayacaksın. Bana soruda sorduğu kaç parça elde edilir değil. Bana soruda sorduğu buna göre en az kaç kesim işlemi yapılacağını bulalım. Hocam kesim derken kastettiği ne? Ben tam anlamadım ki bunu. Hemen ben sana bunun izahatını yapayım. Arkadaşlar bir tahta parçamızı düşünelim. Dikdörtgen şeklinde bir tahta parçamız var. Tamam, bu dikdörtgen şeklindeki parçamızı biz bir defa keselim. Bak bir defa keselim. Bir kesim işlemi yaptım. Bir kesim işlemi yaptığım zaman kaç parça elde edeceğim? İki tane parça elde edeceğim hocam. Doğru değil mi? Yani bir tahtamız var. Ben bunu bir kere kestiğim zaman iki tane parça elde edeceğim. Bir tahtamız var. Ben bunu bir kere kestiğimde iki parça elde ediyorum. Anlatmak istediğim şu. Kesim sayısı parça sayısının bir eksiğidir. Eğer iki parça elde ediyorsak bir kesim yapmışızdır. Eğer 6 parça elde ediyorsak 5 kesim yapmışızdır. Eğer 7 parça elde ediyorsak 6 kesim işlemi yapmışızdır. İstersen dene arkadaşım. Çok bir şey kaybetmeyeceksin, dene. Şimdi şu bir dikdörtgenimiz olsun, tamam mı? Bak kaç defa keseceğim? 5 defa. 1, 2, 3, 4, 5. Kaç parça elde ettik? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 parçayı 5 kesimle elde edersin. 7 parçayı 6 kesimle elde edersin. Parça sayısının bir eksiği bana kesim sayısını verecektir. Bana kesim sayısını soruyor. 5 artı 6'dan 11 kesim işlemi gerçekleşmiştir diye biliriz. İnanılmaz önemli bir sorudur. Lütfen arkadaşım şurada yaptığım olduğum bütün aşamaları iyi bir şekilde hafızaya at ve mantığını kavra diyelim. İnanılmaz önemli bir soruya daha gelelim. Bu soru önemli arkadaşlar. Ağaç dikme sorusu. Her yerde karşımıza gelebilir. Şöyle renklendireyim mi?
Renklendirdiğim sorular önemli arkadaşım bak, tamam mı? Çok önemli bir soru kalıp olarak. Şuraya bir yıldız at. Artık yıldız mı çizersin, galaksi mi çizersin, Mars mı, Jüpiter mi, ne çizersen çiz ama bir şey yap buraya arkadaşım. Bu soruyu belirgin hale getirelim. Neden belirgin hale getirelim? İnanılmaz kıymetli ve önemli bir soru. Kenar uzunlukları 96 metre ve 40 metre olan dikdörtgen şeklindeki bahçenin etrafına köşelerine de dikilmek şartıyla eşit aralıklarla ağaç dikilecektir. Bakın arkadaşlar, bizim dersimiz ne kadar güzel bir ders. Ağaç dikiyoruz ya. Fidan dikiyoruz, ağaç dikiyoruz. Çok sosyal bir dersiz biz ya. Her şeyimiz var bizde arkadaşlar. <laughs> Daha iyi hale getirmek için uğraşıyorum. Buna göre bu iş için en az kaç ağaç gerekli? Bak, dikdörtgen şeklinde bir arsamız var. Şöyle hemen bir dikdörtgen çizelim şöyle. Bir dikdörtgen şeklinde arsamız var. Bu dikdörtgen şeklindeki arsamızın köşelerine de gelmek şartıyla, tamam mı? Köşelerine de gelmek şartıyla. Bu arada uzun kenarı 96, kısa kenarı 40 metre. Köşelerine de gelmek şartıyla biz buraları eşit aralıklarla ağaç dikeceğiz. Bak, aralıklarımız eşit olacak. Tamam mı? Şöyle bu noktalarımız ağaçlar. Peki arkadaşlar, eşit aralıklarla ağaç dikecek olmam demek 96'yı ve 40'ı eşit bir şekilde bölmem demek. Eşit bir şekilde böleceksem böl parçala ayır kes EBOB olduğuna göre benim burada 96 ve 40'ın EBOB'unu almam lazım. Yazıyorum. 96 ve 40'ı yazıyorum. Çizgimizi çekiyorum. Hocam 2'ye böldüğümüz zaman 48, 20. Aynı anda böldüm. 2'ye bölüyorum 24, 10. Aynı anda böldü. 2'ye bölüyorum 12, 5. Aynı anda böldüm. 12 ve 5'i aynı anda bölen bir değerim yok. Burada 2 çarpı 2 çarpı 2 dediğim zaman elde edeceğim değerim 8. 8 ne? EBOB. Hayır, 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 hayır. EBOB, evet, EBOB, EBOB ama arkadaşım 8 ne biliyor musun? Bu soru metnine göre 2 ağaç arası mesafe. 2 ağaç arası, bak bu çok önemli. 2 ağaç arası mesafe. Tamam hocam, biz 8 metre, 8 metre, 8 metre, 8 metre aralıklarla ağaç dikeceğiz. Peki devamında ne yapmam lazım? Çok önemli bir kuralım var arkadaşım. Çok önemli bir kural. Bu kuralım kıymetli. Ağaç dikme, bak bir dikdörtgen, dikdörtgen olur, üçgen olur, beşgen olur, çok önemli değil. Ağaç dikme, fidan dikme, elektrik direği dikme, işte ne bileyim güvenlik kamerası dikme sorularının tamamında bizim kullanacağımız bir kuralımız var. Biz bu ağacı veya fidanı nereye dikiyoruz? Dikdörtgenimizin etrafına, yani çevresine. Kural şu arkadaşım. Çevre bölü çevre bölü EBOB. EBOB derken neyi kastediyorum? İki ağaç arası mesafe. Hocam şeklim üçgen olsun, olsun. Üçgenin çevresi bölü EBOB diyeceksin. Bütün ağaç dikme, Fidan dikme sorularının tamamında kullanacağımız kural çevre bölü EBOB arkadaşım. O zaman dikdörtgenimizin çevresini bulabilirsin. Nasıl bulacaksın arkadaşım? Çok basit. 2 çarpı 96 artı 40 diyeceksin. Çevremiz bu. EBOB'u zaten 8 olarak bulduk. Harika. 96 ile 40'ı topladığımız zaman 2 çarpı 136 bölü 8 diyeceğiz. Hocam sadeleştirelim. 136'yı 8'e bölebiliriz. 8'i 8'e böldük 1, 136'yı 8'e böldük 17. 17 çarpı 2'den değerimiz 34 arkadaşım. Burada elde ettiğim 34 köşelerine de dikilmek şartıyla elde ettiğim 34. Yani soru bitti. Toplam 34 tane ağaç gereklidir diyebilirsin. Soruda şöyle bir şey gelebilir sana. İşte kenar uzunlukları 96 metre ve 40 metre olan dikdörtgen şeklindeki bahçenin etrafına ağaç dikilecektir. Köşelerinde aydınlatma direği bulunduğu için köşelerine ağaç dikilmeyecektir. Buna göre bu iş için en az kaç ağaç gereklidir derse yine aynı yöntemi uyguluyorsun. Hocam 4 tane köşem var diyorsun. 34'ten 4'ü çıkarıyorsun. 30 diyorsun. Buradaki benim bulduğum 34 köşelere de dikilmek şartıyla elde ettiğimiz ağaç sayısı. Ama eğer köşelerinde bir elektrik direği vesaire varsa 34'ten 4 çıkartıp 30'da diyebilirsin arkadaşım. Bu da önemli bir bilgi diyelim. Diğer sayfamıza geçelim. Buradaki sorularımızı yapıyoruz. Olayımızı bitiriyoruz sevgili arkadaşım. Yukarıdaki görselde kütleleri verilmiş olan iki farklı bakliyatın tamamı birbirine karıştırılmadan eşit kütlelerde olacak şekilde poşetlenecek. Arkadaşım 78 ve 60 kiloluk bir çuvallarımız var ve bunları eşit bir şekilde paylaştıracağız, böleceğiz. Buna göre en az kaç poşet gereklidir? Hocam hemen biz burada 78 ve 60'ın EBOB'unu alalım. Bölme, parçalama, ayırma var çünkü. 2'ye böldüğümüz zaman 39'a 30 aynı anda böldüm. 3'e böldüğümüz zaman 13 ve 10 aynı anda böldü. 2 çarpı 3'ten değerimiz kaç arkadaşım? 6. Demek ki 6 kilogram. Niye kilogram? Kilogramla kilogramın EBOB'unu alırsan kilogram bulursun arkadaşım. Unutma. Demek ki bir poşetimizin alabileceği en fazla miktar 6 kilo. 6 kilo, 6 kilo. Hocam biz burada 78'i 6'ya böleceğiz. 60'ı 6'ya böleceğiz. Sonucumuzu bulacağız. Aslında buldun sonucu, biliyor musun? Bak sonucu aslında buldun. Hocam nasıl bulduk? Nerede bulduk ya? Bak sen burada zaten 78'i 6'ya böldün zaten. 78'i zaten 6'ya böldün. 60'ı da sen zaten burada 6'ya böldün arkadaşım. Yani sana öğrettiğim kısa yol aslında bazı sorular için senin işini kolaylaştıran bir yöntem. Hocam 13 artı 10 dediğimiz zaman 23 tane poşete ihtiyacımız vardır diyebiliriz. Aslında şurada yaptığımızı şuradaki ifade üzerinden direkt 13 artı 10 deyip de bulabiliriz. İşi daha pratik bir hale getirebiliriz. Sana gösterdiğim her kolay yöntem arkadaşım senin işlem hızını arttırmaya yönelik diyelim. Geldik 11. soruya. 45'i A sayısına bölmüş, 105'i de A sayısına bölmüş. Kesirlerini Doğal sayı, doğal sayı yapan en büyük A doğal sayısı kaçtır? Yani şunu kastediyor. A sayısı diyor 45'i ve 105'i tam olarak bölebiliyor. Tam olarak 45'i ve 105'i tam olarak bölebiliyor. Hocam 45'i ve 105'i aynı anda bölen en büyük değeri mi soruyor bana? Evet arkadaşım, doğru şeyleri düşündük. 45'i ve 105'i aynı anda bölen en büyük değeri soruyor sana aslında. Hemen 45 yazıyorsun, 105 yazıyorsun. Çizgimizi çekiyoruz. Hocam ikisini aynı anda bölen değerim 3. 3'e böldüm burası 15, burası 35. Hemen tikimizi attık. Hocam 15'i 35'i aynı anda bölen değerim 5. 5'e bölüyorum 3 ve 7. 3 ve 7'yi aynı anda bölen bir değerimiz yok. O zaman 3 çarpı 5 dediğimiz zaman elde edeceğimiz değerimiz 15'tir. A sayısının değeri 15'tir arkadaşım. Bu halde de biz 11. sorumuzu bitirdik. Kolay bir soru. Bizi çok yoracak bir soru değildi. 12. soru güzel bir soru arkadaşım. Bak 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 geliyor. Geliyor arkadaşım. Geliyor gelmekte olan. Bu tarz soru kalıplarını görmeniz ve çözmeniz, pratik kazanmanız bizim için çok daha kıymetli arkadaşlar. Unutmayın. Bu tarz özellikle çarpanlar ve katlar konusu için konuşuyorum. Yapacağınız her bir tekrar, çözeceğiniz her yeni soru kalıbı ve pratik yaptığınız sorular sizin soruyu görür görmez anında EBOB veya EKOK olup olmadığını rahat bir şekilde tespit edebilmenize olanak tanıyacaktır. Yani bunun gibi birden fazla soru çözdüğün zaman soru kalıbı tekrar karşına çıktığında EBOB mu EKOK mu dememen lazım. Direkt lap diye hocam bu EBOB demen lazım. Bu EKOK demen lazım. Bunu diyebildiğin an olmuşsun demektir. Artık çarpanlar katlardan soru kaçırmıyorsun demektir arkadaşım. Ne diyor 12. soru? Bir marangoz ustası 108 santim ve 84 santim uzunluğundaki iki tahta parçasını artmadan eşit uzunluktaki en büyük parçalara ayıracaktır. Böl, parçala, ayır, kes, EBOB arkadaşım. Marangoz ustası her kesim, bak bura önemli. Her kesim işlemi 12 saniyede yaptığına göre bu tahtaların tamamının kesilmesi kaç saniye sürer? Hocam biz burada 108 ile 84'ün EBOB'unu almamız lazım. Çizgimizi çektik. Hemen 2'ye bölüyoruz. 54, 42 aynı anda böldüm. Bir daha 2'ye bölüyorum. 27, 21 aynı anda böldü. 3'e bölüyorum. 9, 7 aynı anda böldü. Hocam 2 çarpı 2 çarpı 3. Buradaki değerimiz 12. 12 ne? Her bir parçamızın uzunluğu. Bak artık EBOB demiyoruz. Her bir parçamızın uzunluğu 12, 12, 12. Hocam kaç parçaya ihtiyacım var? Bulabilir miyim? Aslında buldum bak. 108 bölü 12. Buldum bak 108 bölü 12. Aslında 9 tane parça buradan geldi. 9 parça. Aynı mantık arkadaşım. 84'ü de biz burada 12'ye böldük. Aslında cevabını buldun. 7 parça buradan geldi. Sana parça sayısını sormuyor. Sana kesimlerin her biri 12 saniye sürdü diyor. O zaman 9 parçamız varsa biz 8 kesim işlemi yaptık demektir. 7 parçamız varsa biz 6 kesim işlemi yaptık demektir. O zaman 8 artı 6. Hocam biz toplam 14 kesim işlemi yaptık. Her bir kesim işlemi 12 saniye sürdüğüne göre 168 olarak biz burada süremizi saniye cinsinden bulmuş olacağız. Bazı kitaplarda sana bunu dakika olarak sorabilir, verebilir. Bu çok problem değil. Mantığını bil, bizim için yeterli diyelim. Hadi geldik 13. sorumuza. 13. soru, bak renklendiriyorum. Dın dırın dın dırın dırın. <laughs> Böyle jenerik müzikler ekleyeceğim videolara. Arkadaşlar bu soru önemli. Neden? Bu soru işte LGS'de çıktı, örnek sorularda var. Hatta LGS'de çıktı dediğim an burada LGS 2018 ifadesini gördük. Bu soru kalıbımız arkadaşlar LGS'de çıktı ve aynı zamanda örnek sorular içerisinde karşılaştığımız bir kalıp. Yanda her bir bölümü dikdörtgen şeklinde olan dikdörtgen biçimindeki kat planı üzerinde bazı bölümlerin alanları verilmiştir. Eyvallah. Bu dikdörtgenlerin her birinin kenar uzunlukları metre cinsinden birer doğal sayı. Diyor ki yani kenarların virgüllü falan değil diyor. Bir doğal sayı arkadaş diyor. Olduğuna göre alanı verilmeyen bölümlerin alanları toplamı en az kaç metrekaredir? Süper. Harika be. Hadi bulmaya başlayalım. Hocam buradaki dikdörtgenimizin şu kenarları ortak. Bak şu kenarlarımız ortak. Bu kenarlarımız ortaksa eğer biz diyeceğiz ki 14 ve 21, hani dikdörtgenimizin normalde alanını biz nasıl buluyoruz? Kısa kenar çarpı uzun kenar. Şöyle bir şey diyebilir miyiz? Hocam şu kenarlarımız ortak olmasından kaynaklı alanı 21 ve 14 olan dikdörtgenimin bir çarpanı ortak olmak zorunda. Hangi çarpanı? 14'ü ve 21'i aynı anda bölen değerim ne? 7. Hocam buraya 7'leri yazarsam eğer şunu diyebilirsin. 7 çarpı 2 14, 7 çarpı 3 21. Tamam. Alanı bilinmeyen dikdörtgenlerimden birinin kenar uzunluğunu buldum. Aynı mantığı biz diğeri için de yapacağız. Hocam şuradaki kenarlarımız ortak. Bak şuradaki kenarlarımız ortak. O zaman şunu çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Ne diyeceğiz? 10 ve 35 sayısını aynı anda bölen bir ortak çarpana ihtiyacım var. Bu da 5. Hocam burası 5, burası 2, bura 5, bura 5, bura 5, bura 7, 35 olabilmesi için. Ama burada farklı bir nokta var. O farklı nokta şu ortası arkadaşlar. Bakın şu orta kısım bir dikdörtgen ve bu dikdörtgenimizin alanı bizlere 24 olarak verilmiş. Peki burada ne yapmam lazım? Hocam dikdörtgenimizin alanı kısa kenar çarpı uzun kenar. O zaman biz burada dikdörtgenin yani 24'ün bir çarpanlarını bulmaya çalışalım. Ne diyebiliriz? 1 çarpı 24 olur. 2 çarpı 12 olabilir. 3 çarpı 8 olabilir. 4 çarpı 6 olabilir. Denemeye başlıyorum. Hocam alanın en az olmasını istiyor ya. 4 ile 6 olabilir mi deneyelim. Kısa kenarımıza 4, uzun kenarımıza 6 diyelim. Uzun kenara 6 diyemezsin arkadaşım. Ya zaten şuradaki uzunluğum 7, 7. Düşünsene parçalarımdan birinin uzunluğu 7, benim toplam uzunluğum 6. Mümkün değil. 4 ve 6 uygun değil arkadaşım. 4 ve 6 uygun değil.
3 ve 8'e geçiyorum. Hocam burası 3. Buranın toplam uzunluğu 8 olsun. Olamaz ki. 7 artı 2 zaten 9 oluyor arkadaşım. Yani parçalarımın toplam uzunluğu 9. Benim uzunluğum nasıl 9 olsun? Bu da olmadı. Geriye geldik. 3 ve 8'i eledik. 2 ve 12'yi deneyeceğim. Hocam burası 2. Buranın toplam uzunluğu 12. Yani buranın toplam uzunluğu 12. Olur mu? Bence olur. Zaten en az istiyoruz. 7 ile 2'yi topladık. 9, 10, 11, 12. Hocam buranın uzunluğu 3. Harika oldu be. Aynı şekilde buranın da toplam uzunluğu 12. 3 artı 2 5'ti. 12'den 5 çıkarttığın zaman buraya gelen değerim de 7. Süper be. Buranın alanını artık bulabilirsin. Nasıl bulacaksın? Kenarlarını çarpalım. 7 çarpı 7 49. Süper. 5 çarpı 3 15. Süper. 49 ile 15'i topladığımız zaman elde edeceğimiz değerimiz 64. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkı. Hocam diyor birçok öğrencimiz bana bunu geçen sene çözerken de birçok öğrencimiz yazdı. Hocam burada 7 7 dediniz. Bu bir dikdörtgen olmadı ki. Bu bir kare. Arkadaşım araştırabilirsin, inceleyebilirsin. Kare bir dikdörtgendir. Kare dikdörtgenin özel halidir. O yüzden kare dikdörtgen değildir gibi bir yanılgıya kapılmayın. Kare bir dikdörtgendir. O yüzden buradaki ifademize uygundur. 49 ile 15'i topladığımız zaman da değerimizi 64 olarak bulduk diyelim. Kalemimizi bırakabilelim. Evet sevgili arkadaşlar, inanılmaz keyifli ve eğlenceli, kendi adıma konuşuyorum. Sizin için de öyledir ya. Ya arkadaşlar lütfen bak, yani sizin için de öyle. <laughs> Güzel, keyifli bir dersimizin daha sonuna geldik. EBOB problemlerini bugün itibariyle sizlerle beraber tamamladık. Bir sonraki dersimizde ekok kavramına, ekok problemlerine geçeceğiz. Parça parça, aşama aşama, kademe kademe ilerleyeceğiz arkadaşlar. O yüzden ne diyoruz? Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın diyelim ve bir başka konu anlatımı ve soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sağlıcakla kalın sevgili arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Çopur Hoca, herkes öğrenir sonunda. Matematik çok kolay. Sayılar dans ederken Çopur Hoca.